Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'mizin en çok izlenen, izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış Emanet dizisinin bir o kadar da başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım. İzleyicilerin karşısına çıktı Halil İbrahim Ceyhan. Yoğun ilgiyle karşılanan Halil İbrahim Ceyhan herkese imza verdi değerli izleyicilerim. Sizler de Halil ve Sıla'nın sonunun nasıl biteceğini merak ediyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar, hoşça kalın.